Yok, o daha yukarı. Yani 5-6 kilometre düz bir ovaya gelecek. 5-6 kilometre.
Evet, yerel ismiyle Tesbih'miş. Yenifarsak'ın adı. Tesbih, yani Yenifarsak'a geçtik. Hodu 5-6 kilometre bu yoldan daha devam ediyor imiş. Rakım 1000 metreye geçti burada. Burası gerçekten yayla yani. 850 metrelerde Yenifarsak, 1000 metre şu an Hodu yolundayız. Hodu. Hodu. Yolları gayet güzel yani, ıssız bir yer için mantıklı. Yatırım yapılmış. Ben beğendim bunu.
Ve şu an düzlüğe çıktık. 1100 metre yükselti. Burası sanki bir ovaymış gibi davranıyor. Daha doğrusu plato diyebiliriz. Platonun başladığı yerde Hodu'nun başladığını öğrenmiştik yolda. Burası Hodu. Düzlüğün başladığı yer Hodu'ydu. Yani burası plato artık. Baksana.
Başkonuş yaylası gibi değil mi ya?
Aynen Hodu. Yani dümdüz platonun üzerinde bir yayla. <laughs> İyi düşünülmüş.
Evlere gidiyor herhalde ya.
Aynen. Oradan bir görüntü alayım dedim. Dumanlı 1250'den başlar 1450. Evet, yolun bir kısmı böyle toprak. Ama albenili toprak yani. Güzel.
Ama güzel bir toprak yolu ha.
Aynen. Ve bayağıdır böyle gidiyoruz derken hoppa, ne gördük? Kaplumbağa. Ne yapıyorsun sen? Yani biraz daha zorlasak Türkoğlu'na gideceğiz sanki.